Hoş geldiniz, ben Muhlis Akkoca. Bu videoda sizlere Android bir telefondan iOS'a yani iPhone telefonlara geçiş yaptığınızda WhatsApp mesajlarını nasıl aktarabileceğiniz hakkında konuşacağız. Bu işlemleri yapabilmek için iToolab WatsGo programını kullanacağız. Detaylara geçmeden önce bu programla neler yapabiliyoruz? Onlardan çok kısa bahsedeyim. Birincisi, ister Android'den iPhone'a, isterseniz iPhone'dan Android'e WhatsApp mesajlarınızı kolayca aktarabiliyorsunuz. Bu işlemleri yaparken uzun süre beklemeden ve takılmadan basitçe yapabiliyorsunuz. İkincisi, WhatsApp mesajlarınızı Google Drive, iTunes veya iCloud olmadan PC'ye veya herhangi harici başka yere de yedekleyebileceksiniz. Aynı zamanda WhatsApp'ta mesajların yanı sıra fotoğraflar, videolar, kişiler gibi WhatsApp'ın içerisinde olan her şey yedeklenebiliyor. Bunların tamamını basit birkaç işlemle yapabiliyorsunuz. Bu arada program Android 13 ve iOS 16'yı da destekliyor. Şimdi gelin programımızı indirip kuralım. Ardından bu işlemleri nasıl yapıyoruz beraber bakalım. Açıklamalar kısmında vereceğim link üzerinden sizler de programın indirme linkine gidebilirsiniz. WhatsApp Transfer Between Android ve iPhone diyor. iToolab WatsGo programını bu site üzerinden indirebiliyoruz. Şu ek bilgiyi vereyim arkadaşlar. Program sadece Windows bilgisayarlarda çalışıyor. O yüzden eğer Windows bilgisayarınız varsa bu programı indirip kullanmanızı tavsiye ederim. Şimdi ücretsiz olarak indirip deneyebiliyorsunuz programı. Hemen şuradan Free Download'a tıklayalım, programımızı indirelim. Programımızı hemen indirdi. İndirdikten sonra hemen Setup dosyasına tıklayıp programı basit bir şekilde kuruyorum. Evet, programımız zaten 15-20 saniye içerisinde basitçe kuruluyor. Şimdi Start Now diyorum ve programımızı açıyorum. Programımız açılmış oldu arkadaşlar. Şimdi benim buradan bir aktivasyon kodu aktifleştirmem gerekiyor. Yani programı satın almam gerekiyor. Programı satın almak için de şuradaki işareti tıklayarak satın alma kısmına gidebiliyorsunuz. Bir aylık plan şu anda 16.95 dolar. Bir yıllık plan 29.95 ve ömür boyu plan da 40 dolar oluyor şu anda. Bu fiyatlar üzerinden %30'luk bir indirim kuponu mevcut şu anda. Eğer bu kuponu kullanırsanız %30 indirimli bir şekilde programları indirebiliyorsunuz. Şöyle bir tavsiye vereyim. Şimdi bu tarz programlar sürekli ihtiyaç olan programlar değil. O yüzden bana kalırsa bir aylık plan 16.95'lik plan şu anda yeterli olacaktır. Zaten %30 indirimle de bu programı satın alabiliyorsunuz. Hani burada bir yıllık veya ömür boyu plan almanıza bence gerek yok. Bir aylık plan yeterli olacaktır eğer böyle bir ihtiyacınız varsa. Şimdi bundan da çıkıyoruz ve ben aktivasyon kodunu şuraya giriş yapıyorum. Aktivasyon kodunu giriş yaptığımda bunu kaydediyorum ve başarılı diyor. Şu anda programı istediğim şekilde kullanabilirim. Programımızın arayüzü gördüğünüz gibi çok basit. WatsGo programı WhatsApp ve WhatsApp Business olarak burada ikiye ayrılmış WhatsApp mesajları. Şimdi programımızı nasıl kullanıyoruz o konuyla alakalı detaylar vermeye çalışayım. Buradan hemen başlangıca bastık, Start'a bastık ve şimdi telefonlarımızı bilgisayarımıza bağlamamız gerekiyor arkadaşlar. Öncelikle ben Android telefondan, şu anda Xiaomi model bir telefonum var.
iPhone 11 telefonuma aktarım yapmak istiyorum diyelim. Yani Android Xiaomi telefon kullanıyordum ve iPhone'a geçiş yaptığımı varsayıyorum. Öncelikle Android telefonumu kablo yardımıyla bilgisayarıma bağlıyorum. Kablonun bir ucunu telefonuma taktım. Bir ucunu da bilgisayarıma takıyorum. Aynı şekilde iPhone telefonumu da kablomun bir ucunu telefonuma taktım. Bir ucunu da bilgisayarıma taktım. Bu arada kabloların USB girişi olması lazım arkadaşlar bilgisayara girebilmesi için. Onu da söylemiş olayım. Şimdi telefonları taktık. Redmi 8A Xiaomi cihazımı tanıdı. iPhone cihazımızı da tanıdı ama şuradan bir iPhone 11 cihazımız seçmem gerekiyor. Şimdi iki cihazımız da programımıza bağlanmış oldu. Zaten kabloyu takar takmaz program telefonları tanıyor. Şuradan değişiklik yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu gördüğünüz kısımdan. Ben Android'den iPhone'a geçiş yapacağım için şurada Search'te Android telefonum olacak. Destination kısmında da iPhone telefonum olacak. Bu şekilde transfer yapacağım. Şimdi şuradan nelerin transfer yapıldığı ile alakalı bilgiler var. Mesela diyor ki mesajlar diyor, iletişimler, çağrılar, fotoğraflar, stickerlar, arka planlar, videolar, sesler, dokümanlar, her türlü WhatsApp'ta yer alan tüm dosyaları diğer telefonuma aktarabileceğim. Şimdi transfer kısmına geliyorum. Transfer kısmına geldiğimde şimdi Android telefonumla alakalı bir uyarı veriyor. Bu arada ben Android telefonumdan da bir ekran kaydı oluşturayım. Oradan da sizlere birkaç detay göstereyim. Öncelikle arkadaşlar yapacağınız Android telefondaki ilk şey dosya aktarımı seçeneğini tıklamak olacak. Dosya aktarımını tıklayacağız. Ondan sonra zaten program detayları buradan görecek. Şimdi iPhone telefondan da yapmam gereken bazı detaylar var. Burada program beni yönlendiriyor. Hemen iPhone telefonumdan da bir ekran kaydı oluşturuyorum. Şimdi ilk yapmam gereken şey diyor ki ayarlara gir diyor. Hemen ayarlara giriş yapıyorum. Ardından arama çubuğuna iPhone'umu bul diyorum. Buraya tıklıyorum ve iPhone'umu bulu açık konuma getirmem gerekiyor. Açık konumu getirdikten sonra şurada try again tekrar deneyin kısmı var. Oraya tıklıyorum. Ve iPhone'umu bul seçeneğine tıkladıktan sonra zaten tekrar dene kısmından direkt olarak program açılmış oluyor. Şimdi bir sonraki aşamada burada select all, yani tamamını seç diyor. Veya buradan isterseniz tamamını seçebilirsiniz. İsterseniz ihtiyacınız olan kısımları seçebilirsiniz. Neler var burada? Mesajlar var. Zaten mesajları direkt seçme olanağı vermiyor. Direkt olarak seçiyor. Buradan fotoğraflar var. İsterseniz seçip seçmeyebilirsiniz. Videolar var. Sesler var. Ses notları var, stickers'lar var, animasyonlar var ve dokümanlar var. İster tek tek buradan seçim yapabilirsiniz. İsterseniz hepsini seçebilirsiniz. Şimdi continue diyoruz. Continue dediğimizde yine bize bir uyarı veriyor arkadaşlar. Bu sefer yapacağımız detaylar Android telefonda olacak. Ben şimdi Android telefonumu açıyorum. Tekrardan bir ekran kaydı açacağım. WhatsApp'a giriş yapıyorum. WhatsApp'a giriş yaptığımda en üstteki sağ üstteki 3 noktaya tıklıyorum. Buradan ayarlara giriyorum. Ayarlara girdiğimde sohbetler kısmına geleceğim. Sohbetler kısmından da sohbet yedeği kısmına geliyorum. Buradan hemen şuraya tıklayarak ikinci aşamaya geçiyorum. İkinci aşamada arkadaşlar uçtan uca şifrelenmiş yedekleme kapalı diyor. Bunu açacağız. Aç diyorum.
Tekrar ileri dedim ve şu an bana bir parola oluşturdu. Şimdi bunu etkinleştiriyorum. Ardından bir sonraki aşamaya geliyorum. Şimdi burada bana gösterilen yerleri de aynı şekilde telefonumdan yapıp buradan devam ediyorum. Ve devama bastığımda arkadaşlar şu anda yedekleme başladı. Yedeklemeyi yaparken şuradaki zaten aşamaları gösteriyor sizlere. Burada mesela doğrulama şifresi istiyor. Önce doğrulama şifresini giriyorsunuz. Ardından yeni aktardığınız telefonun WhatsApp'ına tekrardan giriş yapıyorsunuz. Ardından program yeni telefonunuza reset atıyor ve reset attığınızda yeniden telefonunu açtığınızda eski telefonunuzdan bütün WhatsApp mesajları yeni telefonunuza geçiş yapmış oluyor. Zaten bu videoyu izlemeseniz dahi programda sizlere çeşitli yönergeler veriyor. Bu yönergeleri kullanarak yeni telefonunuzda WhatsApp mesajlarınızı kullanabilirsiniz, yedeklemelerinizi yapabilirsiniz. Evet, iToolab WatsGo programı sayesinde WhatsApp mesajlarımızı Android'den iOS'a veya iOS'tan Android'e nasıl taşıyabileceğimizi görmüş olduk. Programın indirme ve satın alma linklerini açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere, hoşçakalın.